Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu haftaki derslerimizde 3 boyutlu giysi düğmesi, kıyafetlerimizde kullanmış olduğumuz giysi düğmesini tasarladık. Hemen şöyle internette örneklerine bakarsak giysi düğmesi yazdığımızda farklı farklı örneklerini göreceksiniz. Görsellere geçeyim şöyle. Örneğin bu tarz rengarenk 4 delikli giysi düğmesi ya da 2 delikli giysi düğmesi, bakın şu şekilde giysi düğmelerinin çeşitlerinin olduğunu göreceksiniz. Biz bunlardan biraz daha farklı olan bir giysi düğmesi yapalım. Ortasındaki delikler yuvarlak olmasın mesela. Kalp veya yıldız şeklinde olsun. Bu şekilde bir giysi düğmesi oluşturalım. Daha hoş bir görünüme sahip olsun. Hemen giysi düğmesi oluşturmak için yan taraftan Tinkercad programında silindir şeklimizi alıyoruz. Silindir şeklimizin alttan sonra kenarlarının pürüzsüz olması için burada taraflar kısmı var. Bunu hemen 64 olarak değiştiriyoruz. Sonuna kadar çekiyoruz. Ardından kenar ölçülerini değiştirmek için sağ alt köşeye tıklıyoruz. Silindirimizin sağ kenarı 30 mm ve alt kenarını 30 mm olarak ayarlıyoruz. Silindirimiz şu an ekranda fazla kalın gözüküyor. Bir düğme kadar ince olması için ortadaki beyaz noktaya tıklıyoruz ve silindirimizin boyunu da 5 mm olarak ayarlıyoruz. Evet, şu anda düğmemizin dış kısmını ayarladık. Yani şu kenar kısımlarını ayarladık. Şimdi ortadaki 4 veya 2 delikli olan kısmı ayarlamaya bakalım. Bundan bir tane de çoğaltıyorum. Bir tanesini ortadaki delikleri kalp şeklinde yapacağım. Bir tanesini yıldız şeklinde yapacağım. Siz hangisini isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bunun için kendime yan taraftan bir tane kahverengi renkli kalp aldım. Ben iki delikli bir düğme çalışması yapmak istiyorum. Aldığım kalp şeklim düğmemden daha büyük olduğu için bunu delik kadar küçük hale getirmek için sağ köşeye tıklıyorum. Kalplerimizin ölçüsü 6 mm'ye 6 mm olsun. Şöyle küçük bir kalbimiz var. Ortadaki beyaz noktaya tıklıyorum. Kalbimizin büyüklüğünü de şöyle çalışması kolay olsun diye 15 mm yapıyorum. Ardından şimdi düğmemizin ortasında iki tane kalp şeklinde delik açmak için silindirimiz katı, kalbimiz de katı. Bir şeklin ortasında delik oluşturmak istiyorsanız diğer şeklin mutlaka delik olması gerekir. Hemen buradan kalp şeklimi delik haline dönüştürüyorum.
Delik yaptım. Bunu birinci delik olarak kabul edersem, ikinci deliğimi oluşturmak için yukarıdaki Duplicate, çoğalt butonuna bir kez daha basıyorum. İçinde aynısından bir tane daha verdi. Mouse'la çıkarmıyorum düzen bozulmasın diye. Klavyedeki sağ veya sol tuşla belli bir miktar sayarak dışarıya çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa dışarıya çıkarttım. Daha sonra bu iki şeklimi, kalp şeklimi şöyle seçiyorum. Bunların düzeninin bozulmaması için yukarıdan gruplandır butonuna basıyorum. Artık bunlar iki tane kalbimiz beraber hareket ediyor. Şimdi ne yapacağız? Bu iki şeklimizi silindirle kalp şeklimizi seçiyorum. Hizalama butonuna tıklıyorum. Yerdeki 3 noktadan tam ortadaki burası, sağdaki 3 noktadan tam ortadaki burası tıklıyorum ve ardından gruplandır butonuna basıyorum. Bakın düğmemizin ortasında kalp şeklinde iki tane delik oluşturduk. Ancak gördüğünüz üzere delik olan kısımlar normal düğme kabımızın, düğme şeklimizin biraz daha ortasında ve basık halde oluyor. Onu iplikle diktiğimiz zaman iliklerken bizi rahatsız etmesin diye. Onun için bu kalp şeklindeki düğmemizin ortasında birazcık bir basıklık veya diğer tabirle çukurluk oluşturmak için hemen yan taraftan kendimize bir tane daha silindir alıyorum. Yine taraflarımı şöyle 64 yapıyorum. Normal silindir şeklimiz, düğme şeklimin kenar ölçüleri 30'a 30'du. Diyorum ki bu almış olduğum diğer ortasını çukur yapmak için kullanacak olduğum silindirimin kenar ölçüleri 30'a 30'dan daha küçük olsun, 28'e 28 olsun diyorum. Ve bunu delik haline dönüştürüyorum çukurluk oluşturmak için. Eğer bu şekilde bu şeklin ortasına bunu koyarsam bu bir tekerlek gibi olacak ve ortasındaki her şeyi silmiş olacak. Yine her zamanki gibi kalemlik yaparken kullandık, bardak yaparken kullandık. Şuradaki beyaz, siyah renkli yağmur damlasına tıklıyorum ve bu şeklimi 1-2 milimetre yukarıya kaydırıyorum. Ben 2 milimetre yukarıya kaldırdım. Şöyle bakarsanız diğer şeklimiz yere dokunuyor ama delik olan şeklimiz yere dokunmuyor. Şimdi bu iki şeklimizi seçiyorum. Hizalama butonuna tıklıyorum. Önce yerdeki orta 1, sonra soldaki orta 1 diyorum ve ardından gruplandır butonuna tıklıyorum.
Bakın düğme şeklimiz bu hale gelmiş oldu. Artık bu kalplerden iğne ile kıyafetimize dikebiliriz ve bunu istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Diğer şeklimizi almıştım. Burada kalp şeklinde bir düğme oluşturdum. Bir de yıldız şeklinde oluşturmak istiyorum. Yine aynı mantıkla yan taraftan kendime bir tane sarı yıldız aldım. Yıldızımın sağ köşesine tıkladım. Ölçülerini 6 milimetreye 6 milimetre yaptım. Boyunu da 10'du, 15 milimetre yaptım. Ardından bu yıldızımdan bir tane daha çoğalttım ve klavyemdeki sağ veya sol tuşla sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 defa dışarıya çıkarttım. Sonra bu iki yıldız şeklimi şöyle seçtim ve gruplandırdım. Yıldız şeklim de katı, düğme şeklim de katı. İkisinin de katı olmaması gerekir. Ben yıldızı kullanarak turuncunun ortasında delik açacak olduğum için yıldızlarımı buradan delik yaptım. Daha sonra turuncuyla yıldızlarımı seçtim. Hizalama butonuna tıkladım. Yerdeki 3 noktanın tam ortası burası. Soldaki 3 noktanın tam ortası burasına tıkladım ve ardından bu iki şekli birleştirmek için gruplandır butonuna tıklıyorum. Bakın yıldız şeklinde düğme delikliğimiz oluşmuş oldu. Yine biraz önce olduğu gibi yıldızın olduğu kısımda bir çukurluk oluşturmak için biraz önce silindir kullanmıştık. Bu sefer farklı bir şey kullanalım. Hadi gelin sizinle küre kullanalım bu sefer. Mavi küreden aldım. Mavi küremi ortada bir yuvarlak, bir çukurluk oluşturmak için kullanacağım. Hemen sağ köşesine tıkladım. Turuncu silindirimin ölçüleri 30'a 30'du. Mavi silindirimin de ölçülerini ben 27'ye 27 yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Ardından birazcık sanki bunu bir top olarak düşünürsem topun üstüne bastığımda böyle şekil biraz da yumurta gibi olur. Şu ortadaki beyaz noktaya tıklıyorum. Mavi küremin boyunu da 15 mm yapıyorum. Biraz daha böyle Amerikan futbol topu gibi oldu. Sanki topun üzerinden basmış gibi oldum. Ardından yine düğmemin ortasının tam olarak delmesin, bir tekerlek gibi olmasın diye bu şeklimi şuradaki siyah yağmur damlasından yukarıya doğru 1 milimetre kaldırıyorum.
Şöyle yukarı doğru bakın. 1 milimetre kaldırdım. Artık yere temas etmiyor. Sonra her zamanki gibi mavi küremi delik yapıyorum. Sonra bu iki şeklimi seçiyorum. Hizalama butonuna tıklıyorum. Yerdeki 3 noktanın ortası burası. Soldaki 3 noktanın ortası burası diyorum. Ve ardından gruplandıra tıklıyorum. Bakın düğmemizin ortasında bir oval çukurluk oluşmuş oldu. Bir tane kalp şeklinde yaptım. Bir tane de yıldız şeklinde yaptım. Dilersen bunlardan farklı farklı çoğaltarak, örneğin yıldız şeklinden 3-4 tane çoğalttım. Bunların renklerini buradan rengarenk yapabilirsiniz. Örneğin buradan. Diğerinden de çoğaltalım. Buraya geldim. Çoğaltıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle kalp şeklinden de çoğalttım. Bunların da renklerini şöyle dilersem farklı farklı yapabilirim. Evet, düğme tasarımımız bu şekildeydi. Siz farklı şekillerle de ortasını delerek yapabilirsiniz. Teşekkür ederim ilginiz için. İyi günler, iyi tatiller, hoşça kalın.